Adalet alanı zabit katipliği. Adalet alanında öğrenciler mahkeme salonu canlandırmalarıyla uygulamalı eğitim alır. Mezunlarımız zabit katipliği, mübaşirlik, icra memurluğu ve adliye memurluğu gibi meslekleri tercih edebilirler. Hukukun temellerini öğrenerek adalet sistemine donanımlı bireyler olarak katkı sağlarlar.
Bilişim Teknolojileri Alanı Yazılım Geliştirme Dalı. Bilişim Teknolojileri alanında öğrenciler modern bilgisayar laboratuvarlarında eğitim görür. Programlama, web tasarımı, grafik tasarım, yapay zeka ve robotik kodlama alanlarında uygulamalı dersler alırlar. Ayrıca bilgisayar donanımı ve sistem kurulumları üzerine de eğitim alarak bilişim dünyasına donanımlı bireyler olarak hazırlanırlar.
Muhasebe ve finansman alanı, muhasebe dalı. Muhasebe ve finansman alanında öğrenciler muhasebe laboratuvarlarında uygulamalı ders alır. Finansal işlemler, defter tutma, mali analiz ve vergi uygulamaları üzerinden dersler görürler. Mezunlarımız muhasebe elemanı, ön muhasebe sorumlusu ve finansal memur gibi mesleklerde çalışabilirler.
Ulaştırma Hizmetleri Alanı Lojistik Dalı. Ulaştırma Hizmetleri alanında öğrencilerimiz lojistik operasyon, tedarik zinciri yönetimi, taşıma modelleri, depo yönetimi, stok yönetimi, satın alma süreçleri, sevkiyat planlama, dış ticaret ve gümrük konularında uygulamalı olarak eğitim alırlar. Mezunlarımız lojistik operasyon uzmanı, e-ticaret yönetimi, gümrük müşaviri, satın alma uzmanı, depo sorumlusu, ithalat ve ihracat sorumlusu gibi mesleklerde görev yapmaktadırlar. Devlet kadrolarında ise gümrük muhafaza memuru, gümrük memuru, gümrük muayene memuru, ulaştırma hizmetleri öğretmeni olarak görev alabilirler.
Okulumuz iki yıl üst üste Harezmi Eğitim Modeli kapsamında projeler geliştirdi. Her yıl düzenlediğimiz TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı'nda öğrencilerimiz birbirinden yenilikçi projeleriyle dikkat çekiyor. Okulumuz Teknofest gibi ulusal çapta büyük bir organizasyonda başarılara imza atmıştır. Öğrencilerimizle birlikte yarıştığımız projelerden biriyle finale kalmayı başardık. Yalnızca eğitim vermekle kalmıyor, öğrencilerimizin hayal güçlerini harekete geçirerek onları geleceğin mühendisleri, bilim insanları ve girişimcileri olarak yetiştiriyoruz. Bu başarılarda emeği geçen tüm öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür ediyor, daha büyük hedeflere hep birlikte yürümeyi hedefliyoruz.